Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Filistin ve İsrail'e itidal çağrısı yaptı. Çatışmaların ve gerilimin azaltılması çağrısında bulundu. Fidan, Azerbaycan'ın Şuşa kentinde düzenlenen Ekonomik İşbirliği Teşkilatı toplantısına katıldı. Zengezur koridorunun önemine de dikkat çekti.
Sivillere yönelik saldırıları kınadı, itidal çağrısında bulundu. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Azerbaycan'da Filistin'le İsrail arasındaki gerilimin bir an önce azaltılması vurgusu yaptı.
The incidents taking place in Palestine and Israel were
Filistin ve İsrail'de olanlar benzeri görülmemiş şeyler olsa da çok şaşırtıcı değil.
condemn attacks on
Sivillere yönelik saldırıları kınıyor, bölgede sükunetin sağlanmasına büyük önem atfediyoruz.
in the region.
Tüm taraflarla temaslarımızda küresel ölçekte daha fazla güvensizlik ve istikrarsızlığa yol açacak her türlü coğrafi gerilimin önlenmesi gerektiğinin altını çiziyoruz.
In our contacts with all parties, we underline the need to avoid any further geopolitical that will spark unwavering insecurity.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Ekonomik İşbirliği Teşkilatı Bakanlar Konseyi yirmi yedinci toplantısına katılmak üzere Azerbaycan'daydı. Bakan Fidan'ı indiği Fuzuli Havalimanı'nda Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov karşıladı. Fidan, toplantının yapılacağı Şuşa'ya yanına Bayramov'u da alarak kendi kullandığı araçla gitti. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, toplantıda yaptığı konuşmada Zengezur Koridoru'nun önemine de dikkat çekti.
Given the new dynamics we must also catch the momentum,
Güney Kafkasya'daki yeni dinamikler göz önüne alındığında bizim de ivmeyi yakalamamız ve Zengezur Koridoru'nu tüm Ekonomik İşbirliği Teşkilatı üyelerinin yararına olacak şekilde gerçeğe dönüştürmemiz gerekiyor.
corridor a hub for the benefit of all members of E Dear friends, we believe there is an ample potential for cooperation under the E C O umbrella in the areas of renewables and energy efficiency.
Bakan Fidan, Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'nın bölgesel işbirliği, ekonomik büyüme, istikrar ve refah için başarılı bir platform olduğunu kanıtladığını ifade etti.